Bırakma beni, korkuyorum.
Buradayız.
Bihter!
Canım buradayım.
Canım korkma. Doktor geliyor şimdi.
Nihat!
Seni seviyorum.
Sakin ol, sakin ol.
Doktor hanım.
Telaşlanmayın.
Birden suyu geldi. Erken. Çok erken değil mi?
Sakin olalım. Her şey kontrol altında, merak etmeyin.
Tamam topla kendini lütfen. 7. ayını tamamladı. Bir şey olmayacak, merak etme.
Durmayalım burada. Hadi.
Nihat hadi canım. Annem nerede?
Orada kaldı.
Ne oldu?
Doğuma aldılar.
Nihat?
Doğuma aldılar. Daha 2 ayı vardı.
Olur böyle çocuğum, korkma.
Ya daha ne kadar zarar verecekler bize Bihter? Yeter, onları burada görmek istemiyorum.
Firdevs Hanım, burası ne yeri ne de zamanı. Lütfen.
Firdevs'cim.
Uzak dur Sevil, çok sinirliyim.
Firdevs Hanım yine rezil etti bizi. Mahvetti gecemi. Ya yine utandırdı babamı yine. Nefret ediyorum ondan.
Nihal'cim haklısın ama şimdi Peyker'i düşünmemiz lazım değil mi? Onun durumu daha önemli.
Sen de hiç konuşma. Engel olamadınız Firdevs Hanım'a. Niye oraya gittik ki sanki? Niye Firdevs Hanım da geldi?
Gecenin başına dönemeyeceğimize göre sakin olmamız lazım değil mi canım? Lütfen.
Annem gibi Peyker de doğumdan sonra kötü olursa.
Bülent'ciğim annen doğumdan sonra kötü olmadı ki. Zaten hastaydı. Peyker de iyileşecek. Biraz daha kucağında bebeğini alacak. Bebek biraz erken gelmek istemiş.
Nihal'in konser gecesi olduğunu düşünememiş. Ne yapalım? Biraz daha sakin olalım.
Nihal sahneye bir yakışmıştı ki sormayın. Kalabalığın karşısında bir duruşu vardı. Aslında o kadar da kalabalık değildi değil mi Beşir? Bir sürü boş yer vardı. Yani siz de gelseniz kimse kusura bakmayın yerimiz yok demezdi.
Ya
Aa geldiler.
Aa, hani yemeğe gitmişlerdi, niye erken döndüler?
Kim bilir?
Behlül Bey'in arabası. Adnan Beyler yok, Nihaller de yanında.
Koş karşıla.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayrola, erken döndünüz.
Peyker Hanım doğuma gitti de.
Aa, erken erken niye ki?
Birden sancılandı.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Çok uykum var.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Kesin bir şey olmuş. Kesin.
Daha ne olsun ayol? Kadın erken doğum yapıyormuş işte.
Nihal'in gözleri kıpkırmızı, belli ağlamış. Matmazel de bir şey sormayalım diye hemen odasına kapandı.
Allah Allah.
Katya da meraktan çatlıyor şimdi. İyi ki gitmemişiz bak. Kim bilir nasıl canımız sıkılacaktı. Onların burnundan gelmiş işte, gördün mü?
Uyuyacağım ben.
Tamam kızım uyu. Hadi Allah rahatlık versin.
Efendim Nihal.
Bebek doğdu mu?
Henüz değil, bekliyoruz.
Ha.
Biz geldik, evdeyiz de merak etme diye aradım.
Tamam canım. Halan sizinle mi?
Yok, o çiftliğe döndü.
Anladım.
Sen iyi misin?
Evet taklım, merak etme.
Kapatıyorum ben şimdi. Güzel haberler bekliyorum senden.
Tamam canım, ararım.
Babamla konuştum, daha bekliyorlarmış.
Nihal. Bu gece senin gecende Nihal. Hiçbir şey senin başarını gölgeleyemez. Seni rahatlatmak için söylemiyorum. Gerçekten. O kadar iyiydin, o kadar güzeldin ki. Bu gece sahnede huysuz, aksi bir kız çocuğunun yerine hırslı, tutkulu, ateşli bir genç kız vardı.
Hadi canım.
Hı hı. Herkesi büyüledin. İnan çok etkilendim.
Teşekkür ederim. Üstümü değiştireceğim.
Hadi bakalım.